Herkese yeniden merhabalar. Var Online kullanıcılar için düzenlediğimiz her hafta dört kişiye forma çekilişimizin bu haftaki bölümüne hoş geldiniz. Forma çekilişlerine katılmak için Var Online uygulamasını indirip size yöneltilen VAR sorularını evet ya da hayır şeklinde oylamanız yeterlidir. Çekilişimiz uygulamamızda ilk yüze giren kullanıcılar arasında olacağı için ne kadar çok VAR anketini oylarsanız puanınız o kadar çok artacaktır. Yeni kullanıcılarımız için de hemen birkaç örnek göstermek istiyorum. Ekranın sol üstünde bulunan VAR bölümüne tıkladığınızda hafta hafta VAR sayılarını görebilirsiniz arkadaşlar. Mesela kırkıncı haftada sizlere sekiz tane VAR sorusu sormuşuz. Hemen bir örnek gösterelim. Trabzonspor Antalyaspor maçının on beşinci dakikasında Tijani'nin pozisyonunda offside var mı diye sormuşuz arkadaşlar sizlere. Evet arkadaşlar, uygulamamızı indirdiğinizde bir kullanıcı adı belirleyip bir takım seçip bildirimlerinizi de açtığınızda sizlere bu şekilde gelecek. Siz de buna evet ya da hayır şeklinde cevap vererek puan kazanacaksınız. Puan kazandığımızda ne oluyor? İlk yüz listesi belli oluyor. O nerede? Hemen sağ üstte istatistikler bölümünde. Buraya girdiğinizde burayı sürekli kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü burası puanlamalardan dolayı sıralama sürekli değişmektedir. Geçmiş videolarımda da bahsetmiştim. Tekrardan söylemek istiyorum. Biliyorsunuz arkadaşlar, bizler çekilişlerimizi salı günleri yapıyoruz. Ee, çekiliş listemizin belli olması için de pazartesi gecesi bütün puanlar sıfırlanıyor. Listemiz belli oluyor ve salı günü de çekilişleri yapıyoruz. Eğer salı gününden itibaren bu oylamalara katılıyorsanız burada aldığınız puanlar da bir sonraki haftanın çekiliş puanı olarak yansıyor. Mesela şu anki liste bir sonraki haftanın çekiliş listesi. Peki bizim esas çekiliş listemiz nerede? Size hemen onu da göstereyim. O da burada. Evet arkadaşlar, bu haftanın çekilişine hak kazanan arkadaşlarımız bu kişiler. Ben bu listeyi aldım. Çekiliş sayfasına kopyaladım. Size onu da göstereyim hemen burada. Evet, şöyle kısaca gösteriyorum hemen. Burada şu anda her şey hazır durumda. Eğer siz de hazırsanız hemen bu haftanın kazananlarını belirle diyorum. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, bu haftanın kazananları belli oldu. Birinci sırada Servet yedi, ikinci sırada Tabilzeya, üçüncü sırada Uzun, dördüncü sırada Seda N R. Evet, kazanan kullanıcılarımızı tebrik ediyoruz. Kazanan kullanıcılarımız ne yapacak? Hemen size onu da göstermek istiyorum. Kazanan kullanıcılarımız rob et rob nokta com nokta tr adresine kullanıcı adı, ad, soyad, adres, telefon, forma, beden ve son olarak uygulamadaki profil bölümünden kullanıcı adınızın yer aldığı yerin ekran görüntüsünü alıp bütün bu bilgileri eksiksiz olarak rob et rob nokta com nokta tr adresine e-mail olarak göndermesi durumunda ekipteki arkadaşlarımız yirmi dört yetmiş iki saatlik bir zaman dilimi arasında, e, genelde cumartesi günleri oluyor, forma siparişlerinizi verip kargolarınızı gönderecekler. Evet, kazanan kullanıcılarımızı tekrardan tebrik ediyoruz. Siz de bu şekilde her hafta düzenlediğimiz çekilişlere katılmak istiyorsanız Var Online uygulamasını indirin, VAR pozisyonlarını oylayın ve çekilişe katılın. Haftaya yeniden görüşmek üzere, hoşça kalın.